Kahpe felek gül artık bana, kalmadı derman yok artık kafa. Yazıyorum yazıyorum sözler yetmiyor, yıkıldım artık yetemiyorum sana. Ben beni bitirdim artık, devam ediyorsun sen inadına. Beni sal artık hayatımla. Kahpe felek gül artık bana, kalmadı derman yok artık ama. Yazıyorum yazıyorum sözler yetmiyor, yıkıldım artık yetemiyorum sana. Ben beni bitirdim artık, devam ediyorsun sen inadına. Beni sal artık hayatımla. Geçmişime çizgi çektim, geri dönüp bakamıyorum ama üç kuruşluk sahte insanlarla oturmuşuz biz pazara. Yeter artık gönder beni idam sehpasına. Yoruldum artık kalmadı dermanım inadına. Geçmişime çizgi çektim, geri dönüp bakamıyorum ama üç kuruşluk sahte insanlarla oturmuşuz biz pazarla. Yeter artık gönder beni idam sehpasına. Yoruldum artık kalmadı dermanım.